İsim soyadını alalım.
Gülseren Aktaş.
Zonguldak Belediyesi tarafından 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri kapsamında Cumhuriyet Kitap Çadırı Söyleşi ve İmza Günü etkinliği düzenlendi. Yazar Vedat Dinç hayat hikayesini anlattı.
Arkadaş size kitap hediye edecek imzalayarak. İstemediniz.
Türkiye Taş Kömürü Kurumu'ndan emekli maden mühendisi olduğunu ve matematikle iç içe bir hayat yaşadığını ifade eden Vedat Dinç, bilimsel roman türünde kitap yazmaya başladığını kaydetti.
Vedat Dinç, Zonguldak doğumlu, TTK'da maden mühendisi olarak çalıştı, emekli oldu. Şu anda kitap, roman yazıyorum. Batı Karadeniz Edebiyat Topluluğu ile birlikte katılıyorum bu şekilde. Kitapların ilk kitabımız İki Kere İkili Bir Yol Hikayesi. Bunu TTK'da çalışırken bir baba ile iki çocuğun yolculuğu. İkinci kitap Ege Denizi'nde Girit Rodos Adası seyahat ve gerçek olaylar. Son kitapta üniversite öğrencisi, şu anda hemşire oldu, bir öğrenciyle birlikte projelendirdik. Zonguldak geçiyor içinde. Genellikle gerçek olaylar. Kitap yazmaya her şey, yaşadığımız, gördüğümüz, dokunduğumuz her şey.
Kaç yaşında yazmaya başladınız?
Ben sürekli matematik yazardım. Hayatım matematikle geçti. Emekli olduktan sonra roman türüne yazdım. Sonra iki oğlum var, evliyim. Bir tanesi Ege Denizi'nde rehber gemilerde. İşte onu ziyaretim sırasında Hayatın Limen Suyunda kitabı çıktı. Çocuklar ufakken iki kere ikili yol hikayesi. Zonguldak'tan Akçay'a giderken bir babayla iki erkek çocuk konuşuyorlar. Bir taraftan da radyo açık. Kurgu bunun üzerineydi.
Şu anda toplam kaç kitabınız var?
3 tane, 3 roman.
Evet, daha bundan sonra yazmayı düşünüyor musunuz?
Şey var, dördüncü kitap düşünüyorum. Çünkü çok şey var, yazacak çok olay var.
Dördüncü kitap ne üzerine olacak? Yine roman mı olacak?
Yine roman ama bilimsel romanlar daha çok, yani okuyanın hiç sıkılmadan baştan sona okuyabileceği, bunlar da öyle ve içinden edinebileceği çok şey var. Yani bir zaman kaybı olmasını istemiyorum. Bir kere her şeyden önce kitap okumayı seviyorsa sıkılmasın. Sıkılmadan okur. Özellikle hem Zonguldak hem de dünyaya açılan bir pencere. Bir de baştan sona bir akışkan olsun istiyorum. Özellikle iki kere iki yol hikayesinde üniversite öğrencilerinin, üniversiteye hazırlananlar çok zevk alıyorlar kitaptan. Çünkü bir şeyler buluyorlar.
Arkadaş size kitap hediye edecek imzalayarak.